Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Gençler, en son hatırlarsanız e, zengin olmuştuk. Evet, bir şeyler kaldı. Ha yo, çalı. Tamam. Benim inşaatçım. Ha. Birazcık kaldırdım. Şimdi şuradan taşlarımı falan da aldım. O kırk dört seviyeye az kalmış. Bir şurada normal bir savaş yapalım. Unuttum oynamayı, cidden hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya ganimet çok az. Gerçi ihtiyacım da yok ki. Benim ganimetim full. Yıldızı oynayacağım. O yüzden buraya saldırıyorum. Böyle şifacı. Şuradan bir ejderha. Ejderhaya on büyücü. Ya benim barbar kralım yedi seviye değil ki. bir seviye. Niye yedi seviye gözüküyor? Köye uzun süredir girmediğim için yükseltmiş mi bu? Bu bizim büyükler. Anlamadım, şeyde de bir seviye, ay yedi seviye gözüküyor. Yani fazla bakmadım aslında. Herhalde uzun süredir köye girmedim diye yani yedi seviye oldu. Biraz bu biter herhalde. Ha, köy köşelere şu inşaat kulübesini koymazsak olur. Aa, çok şey eklenmiş oyuna. Buradan gidiliyor mu? Bu ne lan? Bu ne? Oha, bunlar ne? Cadı şapkasını hatırlıyorum da. Altın deposunu bitirdim. Şuradan topladım. Ve belediye binasını artık dokuza basıyorum. Ve kaynaklarımı yine fullledim. Altın bilet kırık. Korsan koruyucu diyor. Daha benim şeyim bile yok lan. Büyük koruyucum bile yok. üç gün dört günde tamamlanıyor.
Şurada bir savaş yapacağım. İnşaat makinesini tamir etmek için dokuz yüz bin istiyor ama benim kapasitem sekiz yüz yirmi bin. Ve o yüzden şu altın deposunu basıyorum. Sinsi okçu benim en iyi oynadığım şey. Çift topunu yok edeceğim önce. Çift top önemli. Çift topu hemen yok etmem lazım. Uzaktan saldırdığımız için ezici herhangi bir etki yaratmıyor. Bu da güzel bir şey. Belediye binasını yok edemedik. Hadi hadi bir vuruş daha. Hayır. Üflesen ölecek. Üflesen ölecek belediye binası. Heh. elli sekiz ama iki yıldız ya, yenildim. Kim daha fazla yıldız alırsa o kazanıyor. Saat kulesini niye şey yapmadım ben? Şöyle şuraya şunları atalım. Çift top tek vuruşta yok ediyor. O yüzden bu kadar öldürmek istiyorum. Tam belediye binasını aldık. Onun kaçarı yok. Çift topu yok ettik. Tamam, şu, şu ikisi zaten. Hatta ezici falan kesin bizde. Eziciyi kıramayabiliriz ama yok, eziciyi kıramadık tamam. Yeter. Full sinsi okçuyla da saldırmak ne bileyim. Ben hep öyle yapıyordum. altmış yedi yapmış ve yine kaybettik. Bu sefer farklı birileriyle saldıracağım.
Full sinsi okçuyla saldırmayacağım bu sefer. Ya da sinsi okçu işte. Tamam. Toplu saldırı deneyeceğim bu sefer. Hayır hayır hayır. Ya çoklu havan şimdi mi denk geliyor ya? Abi çoklu havan şimdi mi denk geliyor ya? elli iki yapmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.